Malik Zübeyir.
Bu işin sonunda sen zararlı çıkacaksın. Ne yaparsan yap.
Öyle mi? Ne yapacaksın? Bana vuracak mısın? Gel. Vur bana. Vur bana!
<laughs> Sana vuramıyorsam ne olmuş? Kendimi öldürebilirim.
Hayır, hayır, hayır Meryem. Hayır. Senin canın şu anda benim ellerimde. O yüzden benim iznim olmadan kendini bile öldüremezsin.
Kendimden gerçekten iğreniyorum. Seni nasıl sevebilmişim? Ailemden intikam almak için benim saf temiz duygularımı kullandın sen.
<laughs>
Benden uzak dur. Malik Zübeyir, benden uzak dur.
Öyle mi? Yoksa ne yaparsın? Ha? Ne yaparsın? Abini mi çağırırsın? Hadi. Çağır onu. Ben çağırırım. Murtasım! Murtasım! Burada sana yardım edecek kimse yok, anladın mı? Buraya gel.
Bırak beni. Bırak, gitmeme izin ver. Kapıyı aç dedim.
Selam baba.
Neredesin?
Burada arkadaşlarımla birlikteyim.
Murtasım Han'ın kız kardeşini nereye götürdün?
Yani Murtasım Han sana ulaşmış.
Ben de sana ulaşmak istiyorum. Söyle neredesin?
Sen bu işe karışma baba.
Sen nasıl bir suç işlediğinin farkında mısın Malik Zübeyir?
Suç benim, cezası da benim.
Kapa çeneni. Bana nerede olduğunu söyle. Murtasım Han'ın kız kardeşini ona teslim edeceğim.
Bunun olmasına izin vermeyeceğim baba.
Zübeyir!
Yeter! Artık ben geri adım atamam baba. Murtasım Han benim önümde eğilmek zorunda kalacak.
Sen de hiç mi utanma arlanma yok? Bunu nasıl yaparsın Zübeyir?
<laughs> Utanmaz olabilirim baba. Ama şu anda Murtasım Han'ın namusu benim ellerimde. Eğer benim gözümden bakarsan ben çok kârlıyım baba.
Zübeyir, Zübeyir beni dinle. Kızlarını hemen teslim edeceksin. Beni anladın mı?
Edeceğim baba, edeceğim. Ama önce Murtasım Han bunun bedelini ödeyecek.
Ne bedeli? Sen onlardan ne isteyeceksin?
Boş ver baba. Eğer Murtasım Han taleplerimi yerine getirirse kız kardeşini geri alacak.
Taleplerini zavallı bir kadını silahla tehdit ederek mi elde edeceksin sen? Şu kadarcık bile utanman yok mu acaba?
<laughs> Baba, o zayıf bir kadın değil. Beni anladın mı? O Murtasım Han'ın kız kardeşi. <laughs> Bundan daha güçlü ne olabilir? Şimdi Murtasım Han benim kim olduğumu görecek.
Zübeyir beni dinle. O kızı ailesine geri vermeni emrediyorum.
Bugün olmaz baba. Artık beni durduramayacaksınız.
Zübeyir, Zübeyir! Ben senin babanım. Sana o kızı ailesine geri vermeni emrediyorum.
Yeter! Yeter baba!
Zübeyir.
Baktu, Murtasim Han'a söyle. Oğlum benim için ölmüştür.
Beyim, Malik Muhtar oğlu Malik Zübeyir'i gördüğünüz yerde vurmanızı söylüyor.
Maliki muhtar ne demiş? Ha oğlum?
Oğlunun onun için öldüğünü söylemiş.
İster ölmüş olsun, isterse ölmemiş umurumda bile değil. Sadece kızımı düşünüyorum. Meryem'im nerede? Allah'ım sen büyüksün.
Anne, elimde olsaydı hemen gidip onu getirirdim.
Eğer polise gidemiyorsak o zaman en azından telefonunu takip edip nerede olduğunu bulabiliriz.
Mirab çok doğru söylüyor. Malik Zübeyir'in yerini tespit edersek ona ulaşabiliriz.
Ben onu talep ettim zaten. Konumu birazdan elimizde olur.
Murtasım, bunu aile dışından birine söyledin mi? Ya herkes öğrenirse ne olacak?
Anne, o benim kız kardeşim. Benim şerefim. Bir şey olmayacak.
Aha. Hoparlör, hoparlör, hoparlörü aç.
Alo.
Murtasım Han. Ne yaptın biliyor musun? Babamı boşu boşuna uyandırdın. Ben istemediğim sürece kimse bana ulaşamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.